Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün de yine birbirinden farklı tarifler hazırladık. Bakalım neler pişiriyoruz. Bugün terbiyeli bir incik yapıyoruz ama terbiyesini yoğurtla bağlıyoruz. İçinde e, sadece yoğurt ve yumurtanın biraz da unun olduğu çok lezzetli bir çorba ya da yemek diyebilirsiniz. Çünkü içinde hem patates olacak, hem nohut olacak, hem inciyi bütün halde sunabiliyor olacaksınız. O yüzden aslında şöyle haşlama gibi sulu sulu bir yemek olarak da adlandırabilirsiniz. İnciğin iyice haşlanması için buraya koydum. Biraz daha kaynasın, iyice yumuşadılar zaten. İçine patates ve nohut ilave edeceğim. Daha sonra da yoğurtla beraber terbiyesini yapacağım. Ondan önce bir baklava tarifim var. Bu kez bu baklavanın iç harcı tamamen elma, tarçın ve cevizden oluşuyor. Elmalı bir baklava yapacağız. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz ama ben baklava tepsisinde şöyle börek gibi dilimlenmiş haliyle çok seviyorum. Bugün bütün olarak yapacağım. O yüzden ilk başta tıpkı elmalı turta yapar gibi elmaları rendeleyip pişireceğim. Elmaların içine biraz şeker katacağım. Eğer şeker katmak istemezseniz sırf elmanın kendi şekeriyle pişirirseniz piştikten sonra tatlınızın üzerine biraz bal gezdirmeniz gerekebiliyor. E, çünkü o baklava yufkasının birazcık şekere ihtiyacı var tatlı gibi olduğunu hissedebilmeniz için. Ben içine şeker koyacağım için üzerine daha sonradan şerbet ya da bal gezdirmiyorum. Şöyle börek gibi çıtır çıtır ama arası karamelize olmuş elma dolgulu oluyor. Gerçekten çok hafif, çok da lezzetli bir tarif. Yanına şöyle bir top dondurmayla da gerçekten olağanüstü yakışıyor. Şimdi hemen elmaları rendeleyip pişirmeye başlayayım. Şöyle bir kabın içerisine elmaları rendelemekle başlıyorum. Kabuklarıyla birlikte koyacağım. O kabuğundaki kırmızılık ve lezzet çok yakışıyor. Kabuklarını soymuyorum o yüzden.
Şimdi tavanın altını yakıyorum. Bir de tereyağı eriteceğim. Tereyağı için de şu küçük gözü yakalım. İnciklerimiz iyice kaynamaya devam ediyor burada. Ben artık içine haşlanmış nohutunu atayım. Birazdan da küp küp patates doğrayacağım içine. Patates ve nohut da birlikte yumuşamış olacak. Şimdi şöyle bir kaşık yardımı ile elmaları bir teflon tavanın içerisine alırsanız hiç yağ katmanıza gerek kalmıyor. Zaten birazdan iyice bütün suyunu bırakacaklar ve şekerle birlikte onu güzelce kavuracağız. Tereyağını da kabın içine atıp eritmem gerekiyor. Tarçın ve ceviz kullanacağım. Cevizi şurada kıyalım. Tarçını en son koyuyorum ki acılaşmasın. İyice şeker erisin, elmalar pişsin. İçine katacağım cevizi şöyle iri iri kıyacağım. Rondodan geçirirseniz çok yok oluyorlar. O yüzden ben böyle iri iri kıymak daha güzel diye düşünüyorum. Tereyağının altını artık kapatabiliriz. O sıcaklığıyla erimeye devam edecek nasıl olsa. Artık cevizleri ilave edebilirim. Çok fazla kavurmayın. Kıtır kıtır olmasın. Böyle hafif şerbetli ve ıslak ıslak kalırsa e, bu baklavanın içinde çok daha güzel oluyor. Artık altını kapatıp tarçınını ilave ediyorum. Elmalı iç harcımız hazır. Şimdi bu bir yandan ılınsın. Biz artık inciklerin içine patates de ilave edelim.
Şöyle patatesin yarısı benim için yeterli olacak. Kuzu incik haşlarken içine bir parça defne yaprağı ya da kereviz sapı atabilirsiniz. Kuzunun o haşlanırkenki kokusu sizi rahatsız ediyorsa hem bunu engellemiş hem de lezzetini biraz daha dengelemiş olursunuz. Tıpkı nohutlar gibi çok fazla küçültmeyeceğim ama büyük büyük de kalmasını istemiyorum. Şöyle küp küp patatesleri doğruyorum. Hemen nohutların üzerine bunları da ilave edelim. İçine yoğurt ve terbiyesi de gireceği için çok da fazla sulu olmasına gerek yok. Önemli olan inciğin haşlanabileceği kadar su kalsın içinde, bizim için yeterli. Artık baklavaya başlayabiliriz. Bu bir bakır tepsi olabilir, normal bir baklava tepsisi olabilir. Ee, bizim baklavalık hamurumuz dikdörtgen olduğu için ben özellikle dikdörtgen tepsi tercih ediyorum. Şimdi daha önce yaptığımız börekler vardı biliyorsunuz, baklava yufkasıyla kat kat aralarına tereyağı sererek e, yaptığım şöyle ıspanaklı bir börek vardı. O bunun tatlı versiyonu gibi. Birazcık en altına tereyağı gezdireceğim. Dibi de çıtır çıtır kızarsın diye bunu yapıyorum. Şimdi baklavalık yufkayı alıyoruz. Çok çabuk kuruyor. O yüzden hazırlayacağınız zaman poşetinden çıkartın. Yoksa e, siz sermeye başlarken kağıt gibi olur ve çıtır çıtır kırılabilirler. Şimdi tepsinize ölçün. Şu kenarındaki fazlalık daha sonradan çok büyük kat gibi oluyor. O yüzden demek ki şu son bir sırası benim için fazla diye düşünüp şurayı kesiyorum. Ve ben bunu ayırdıktan sonra muska böreği olarak sarıyorum. Zaten muska böreği sardığımız ölçü de bu ölçü. O yüzden baklavalık yufkadan şu kadar kısmını ayırmam gerekiyor. Şöyle üzerine koyarak kenarını alacağım ki hiçbir kat farkı oluşmasın, kalınlık olmasın kenarında. Şöyle şu sırasını komple keserek ayırıyorum.
Eğer sizin tepsiniz büyükse bu işlemi yapmanıza gerek yok. Şöyle çıtır muska böreği sarmak için bunu bir kenara ayıralım. Şimdi burada ortalama kırk yufka oluyor. Yani kırk yapraktan oluşuyor bir paket baklavalık yufka. yirminci kata geldiğim zaman durup arasına o elmalı harcı dökeceğim. O yüzden sırasıyla her katı çok fazla değil ama birbirine yapışabilecek ve piştiği zaman kat kat durabilecek şekilde olması için yağlıyorum. Artık yirminci kata geldiğimde yağlamayacağım. Hazırladığımız şu elmalı güzel harcı komple arasına sereceğim. Tarçın sayesinde pişerken de gerçekten mis gibi e, tüm mutfağınız tarçın kokuyor olacak. Elma, ceviz ve tarçın üçlüsünün yakışmadığı bir tarif yok bence. Şimdi tekrar bir yirmi katı aynı şekilde devam edeceğim aralarını yağlayarak. Şimdi son kata geldikten sonra şöyle bıçağınızın ucuyla kenarlarındaki e, pişerken katlanmaması ve kıvrılmaması için fazla kısımlarını şöyle içeri doğru ittirirseniz dilimlemeniz çok daha kolay oluyor ve pişerken de onlar havalanmamış oluyor.
Kalan tereyağından da üzerine gezdireceğim ama ayranlı kısmını almamaya gayret ediyorum. Üzerinde piştikten sonra siyah siyah görüntüler olmasın diye. Bu şekilde biraz buzdolabında bekletip dilimlemeniz çok daha kolay olur. Eğer dilimlemekte zorlanacağınızı düşünüyorsanız. Ben şimdi dilimleyip fırına atacağım. Mutlaka pişmeden önce dilimlemelisiniz. Çünkü piştikten sonra e, o kadar güzel şekil veremeyeceksiniz. Üst kısmını da iyice tereyağlayın ki şöyle nar gibi kızarsın. Özellikle köşeleri kuru kalmasın istiyorum. Büyük büyük tıpkı börek dilimler gibi kare kare dilimlere ayıracağım. Şimdi fırın iki yüz derecede iyice ısındı. Isınmış fırının içine baklavayı gönderiyorum. Şöyle iyice güzel kabarsın, çıtır çıtır nar gibi kızarana dek pişsin diye. Döndüğümde de artık inciğin bağlamasını yapıp hemen yanına enfes bir pilav yapacağız. Patatesler de artık yumuşamaya başladığına göre biz çorbanın terbiyesini hazırlayalım isterseniz. Ben yoğurt koyu kullanıyorum ama yoğurdu özellikle süzme yoğurt tercih ediyorum. Süzme yoğurtla herhangi bir terbiye yaptığınızda yoğurdunuzun kesilme riski çok daha azdır. O yüzden bu tarz terbiyelerde süzme yoğurt tercih edebilirsiniz. Tüm yoğurtlu çorbalara yaptığımız terbiye hemen hemen aynı. İçine bir yumurta, şöyle bir kaşık kadar da un koyacağım. Çok az zeytinyağı ilave edelim. Şimdi kaynamakta olan hangi terbiye yapacaksanız o çorbanın suyunu yavaş yavaş ilave etmeniz gerekiyor. Buradaki önemli olan ikisinin ısı dengesini bir tutabilmek. Çok soğuk bir yoğurdu direkt çorbanın içine atarsam mutlaka kesilir. Ya yoğurdunuzu tencerenin içinde pişirin ve pişmiş yoğurdun üzerine ilave edin. Ya da bu şekilde yemeğinizin ya da çorbanızın suyundan alarak yavaş yavaş onu ısıtmaya çalışın.
Biraz daha alıyorum. Sanıyorum artık yoğurdumuz ısınmıştır. Bu şekildeyken direkt inciğin üzerine döküyorum. Oldukça koyu kıvamlı, içinde un var ve yumurta var. Bu da lezzetli ve kıvamlı bir terbiye yapmış olacak yemeğe. Gaziantep yöresinde patatesi bu şekilde yoğurtlu pişirirler. Bu da sırf patates yemeğiyle içine biraz kuşbaşı et koyarlar. Bu da biraz ona benziyor lezzet olarak. İnciyi böyle yoğurtlu bir sosun içinde pişirmiş oluyorsunuz. Çıktıktan sonra, yani piştikten sonra tabağa alırken üzerine bol nane yakıp kavurup dökebilirsiniz. Ya da haspir birazcık kızartıp yağıyla birlikte dökebilirsiniz. Patatese bence çok yakışıyor. Ben o yüzden bugün haspir tercih edeceğim. O pişe dursun, biz bir de pilav hazırlayalım. Bugünkü pilavımız buğdaydan. Yarmadan yapacağımız bu pilava önceden buğdayları ıslatıp pişirdik. Bu şekilde şişti, haşlandı. Eğer hemen pişirecekseniz dibinde çok az su kaldığı zaman soğanı ayrı bir yerde kavurup o dibindeki suyla beraber beklemiş buğdayların üzerine bırakabilirsiniz. Ben bugün önceden haşladığım için şimdi farklı bir işlem yapacağım. Önce soğanı kavuracağım. Daha sonra da üzerine birazcık et suyu ilave edeceğim ki birlikte yeniden kaynıyor gibi olsun. Zaten pişmiş bir buğday ama hem soğanlar pişsin hem de o bütün lezzetiyle beraber iyice içine çeksin istiyorum. Soğanı çok küçük doğramanıza gerek yok. Şöyle iri iri kıyabilirsiniz. İçinde çok daha lezzetli oluyor. Bir de Arnavut biberi koyacağım. Şu kuru Arnavut biberlerinden şöyle birkaç tanesini kıymak istiyorum. Tohumları ve acısı çıksın diye. Şimdi tereyağı ilave edeceğim tencereye. Şöyle bir kaşık alalım. Artık inciyi kapatıyorum ama ağzını kapatmıyorum ki kesilmesin.
Ne kadar pişmiş olursa olsun piştikten sonra yoğurtlu bir şeyin ağzını kapattığımız zaman kesilmemesi mümkün değil. O yüzden kesilmesini istemiyorsanız mutlaka ağzı açık bir şekilde soğumasını bekleyin ve daha sonra kapatın. Soğanlar rahat kavrulsun diye çok az da zeytinyağı ilave edeceğim ben. Bu pilava en çok yakışan bir diğer şey de kimyon. Gerçekten kimyonla lezzeti bambaşka oluyor. Ben biraz biber salçası da koyuyorum. Salçasız bembeyaz haliyle de yapabilirsiniz. O zaman da bol karabiber çekin lütfen. E, ama biber salçalı da oldukça lezzetli olacak. Şimdi tereyağında soğanları güzelce kavuruyorum. Soğan pembeleşmeye başladı. Biraz yumuşadı artık. Salçayla beraber de kavrulmaya devam etsin. Ben biber salçası kullanacağım. Biber salçaları her zaman tuzlu oluyor. Biber salçası kattığınız yemeğin tuzuna mutlaka dikkat edin. Hem tuz hem salça koyduğunuz zaman çok tuzlu olabilir. Şimdi tuzunu da ilave edeceğim. Şimdi haşlanmış buğdaydan kullanacağım kadar, ne kadar pilav yapmak istersem bu kavrulmuş biber salçalı soğanın üzerine şöyle ilave ediyorum. Sanıyorum bizim için bu kadarı yeterli olacak. Haşlanmış buğday her zaman buzluğunuzda olsun. Çok büyük kurtarıcı. Birçok yemeğe ve salataya çok yakışıyor. Ben çok fazla kullanıyorum buğdayı. O yüzden siz de buzluğunuzda bulundurun. Dediğim gibi eğer buğdayınız haşlanıyor konumda olsaydı ve dibinde biraz su olsaydı bu soğanlı harcı başka bir tavada yapıp onun içerisine dökebilirdiniz dibinde çok az su kaldığı zaman. Biz şimdi tam tersi işlem yaptık. O yüzden ben şöyle biraz et suyu gezdireceğim üzerine. Bir bardak kadar yeterli. Birlikte pişmelerini sağlayacak. Burada amacım sadece soğanı pişirmek ve buğdayın da bütün lezzetleri içine çekmesi. Kimyonunu ilave ediyorum.
Ve Arnavut biberlerini de alıyorum. İyice salçanın karıştığına emin olun. Şimdi altını iyice kısıp şöyle kapağını kapatıyoruz. Dibine kattığım et suyu tamamen çekip buğdaylar iyice şişene kadar orada demlenmesi için bırakıyorum. Hem de birlikte tekrar yeniden pişmiş olacaklar. Şimdi inciğin üzerine yapacağımız sosu hazırlayalım. Bu sos için ben sıvı yağ kullanacağım. Tereyağı da kullanabilirsiniz ama sıvı yağ çok daha parlak ve güzel duruyor üstünde. Nane ya da aspir, hangi baharattan kullanacaksanız mutlaka yağ iyice kızdıktan sonra atın ve yağ ile beraber çok fazla pişirmemeye özen gösterin. Pişirirseniz hem baharatınızın kokusu ve lezzeti acılaşmaya hem de rengi tamamen kararmaya başlıyor. Ben bir parça şöyle haspir atacağım sadece. Yağ iyice ısındı. Hemen altını kapatıyorum ve haspiri içine atıyorum. Şimdi artık inciyi servis edelim. Şöyle önce koyu koyu suyundan koyacağım. Patates ve nohut gerçekten çok yakışıyor. Şöyle soslu soslu bir parça da incik koyalım. Hemen üzerine sosunu gezdireceğim. Dediğim gibi kuru naneyle de yapabilirsiniz. Kuru nane de gerçekten çok yakışıyor bu yemeğe. Biraz da karabiber çekelim.
Bence kuzu etinin en lezzetli hallerinden birini yapmış olduk. Ben şimdi ortalığı toparlayayım, pilavımız da pişmiş olsun. Bakalım fırındaki baklavamız ne durumda? Elmalı baklava fırından çıktı. İşte bu altın rengini yakalayana kadar fırında pişirin. İçinde elmalar yumuşacık, hafif böyle şekerleri ve tarçını akmış şekilde çok güzel kokuyor. Biraz soğusun, ben onu dilimleyip şöyle pudra şekeri serperek servis edeceğim. Dilerseniz yanına bir top dondurma, ama dondurma koyuyorsanız mutlaka dondurmanın üzerine de tarçın serperek servis edebilirsiniz. Bugün de yine birbirinden farklı ama bir o kadar hepimizin de bildiği tariflerden gitmeye çalıştık. Umuyorum siz de bu güzel lezzetleri yapıyor, sofralarınızda paylaşıyorsunuzdur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.